Senin ağzından çıkanı kulağın işitir mi Yaruki? Ne demek Selahaddin'in vezaretini tanımam? Nedir buna sebep?
Emir Selahaddin dosta da düşmana da fazlaca merhamet gösterir. Mülki idare çevik gibi bir irade gerektirir. Bu da onda noksandır. Biz noksan olana biat etmeyiz.
Tam da birliğe ihtiyacımız varken, henüz tas tamam aşinası olmadığımız bu memlekette yardımına ihtiyacım varken, neden köprüleri yıkarsın Yaruki?
Ben senin gibi medreseli değilim. Ağzımda böyle uzun uzun laf yapmaz. Lakin bildiğim yol üzere yürürüm. Gücümü de buradan alırım. Ben seni yeni tanımadım Selahaddin. Başından beri kendi tertibini yürütürsün. Böyle düşünürken münafıklık edip burada duramam. Eyyubilere verilen geniş imtiyazın meşru bir karşılığı olmadığını düşünürüm sultanım.
Kaygılarının zahiri bir karşılığı yoktur Yaruki. Selahaddin'e itimadım tamdır. Ancak senin hizmetlerinin de farkındayım. Bu saiklerle Harim Kalesi'nin idaresini sana vermek isterim Yaruki. Şatilyon'u saldıkları malumun. Amalrik belli ki vurkaç işleri için onu kullanacak. İşte böylesi bir zamanda sen ve dahi Yılpagutların Harim Kalesi için biçilmiş kaftan olursunuz.
Bağışlayın sultanım. Lakin bu teklifinizi kabul edemem. Harim için münasip kişi olduğum kanaatinde değilim. Hem orayı da teslim edeceğiniz bir Eyyubi emiri elbette bulursunuz. Müsaadenizle.
Emir Yaruki, unutma. Oğlum Melik Salih İsmail hala sana emanet. Hırs yıkım sebebidir Yaruki. Hırsın hünerinin boyunu aşıyor.